Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir helva tarifiyle geldim. İrmik helvası yapacağım arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenerek izler yaparsınız. Şimdi geçelim tarifimizi yapmaya. Ocağımızın altını yaktım. Şimdi bir su bardağı sıvı yağımızı koyuyorum üzerine. Tereyağı falan yok arkadaşlar helvamızda. Çok basit, çok kolay. Her evde olan malzemelerle helva yapacağım arkadaşlar. Şimdi birebir yapacağım arkadaşlar ölçümü. Mesela 2 su bardağı şeker, burada birine koymuştum. 2 su bardağı su koyacağım arkadaşlar içine. Ben şeyimi koydum ocağa arkadaşlar, şekerimi eriteceğim sadece arkadaşlar. Kaynatmayacağım şekerimi. Sadece eriyecek. Yağımız da ısınıyor. Şimdi 2 su bardağı irmik koyacağım arkadaşlar. 2 şeker koymuştuk. 2 su koyduk. 2 de irmik koyacağım arkadaşlar. Şöyle 1, 2 arkadaşlar. İnşallah sizler de dener yaparsınız. Şöyle birazcık daha iyi. Çocuklara da makarna koydum arkadaşlar. Benim torun var evde. Makarnayı çok seviyor. Ona da makarna yapacağım. Tenceremi koydum ocağa. Şöyle altını biraz çok yüksek açmayın arkadaşlar kavururken. Biraz sabır işi helva kavurması. Çevire çevire karıştıra karıştıra kavuracağız helvamızı. Suyumuz da burada, şekerimiz de eriyor. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hepinizden Allah razı olsun. İnşallah bu şeyden çıkacağım arkadaşlar. Sizlerin sayesinde. Sizlere yorum atamıyorum arkadaşlar. Ama videolarınızı izliyorum. Evet arkadaşlar, şekerim eridi. Altını kapıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar kaynatmıyoruz. Sadece eriyor şekerimiz. Eğer kalabalık bir aileyseniz ölçülerinizi çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Ben birebir kullanıyorum. Bu ölçü gerçekten çok güzel tutuyor. Çok da güzel oluyor. Helvamızı yakmadan altını fazla açmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, helvamız dönmeye başladı. Gerçekten de sabır işi, yavaş yavaş ağır ağır kavuracağız arkadaşlar. Güzel bir helva yemek için altını yakmadan. Evet arkadaşlar, helvamız kavruldu. Biraz daha kavrulmuş seviyorsanız biraz daha kavurun. Ben bu renk seviyorum arkadaşlar. Daha beyaz seviyorsanız birazcık daha erken koyun şerbetini. Şimdi şerbetini dökeceğim, altını kısıyorum. Biraz yavaş dökün arkadaşlar, tehlikeli, Allah korusun. Şekerimiz eridi. Şimdi yavaşça döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aynı pilav gibi arkadaşlar. Şöyle kenarlarını şey yaparak da yapışmasın diye. Şimdi altını kısıyorum arkadaşlar. Aynı pilav yapar gibi. Benim bu ölçülerde yaparsanız arkadaşlar gerçekten çok güzel bir helva yersiniz. Şimdi altını kısıyorum ben. Ağzını da kapatıyorum. Evet arkadaşlar, helvamız suyunu çekti. Gerçekten çok güzel oldu. İnşallah sizler de beğenerek izlemişsinizdir. Şimdi dünden kalan bir kurabiyem vardı. Ondan biraz ceviz kalmıştı. Onu da koyuyorum içine. Dileyen üzerine de koyabilir ama ben içine koyacağım. Gerçekten çok güzel oldu rengi. Dediğim gibi arkadaşlar, ölçüleri birebir yaparsanız ağız tadıyla güzel bir irmik helvası yersiniz. Gerçekten harika bir helva oldu. İnşallah sizler deneyerek yaparsınız, beğenirsiniz. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın.